Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört e, Salı, ben Bahattin Çağdaş. Highgate mezarlığını gezerken e, dikkatimi çekti hemen. E, bu kişi e, e, eski bir Rus ajanıydı bu, biliyorsunuz. E, burada iki bin altı senesinde iki bin altı senesinde radyasyonla şey yapıldı, suikaste uğradı, radyasyon zehirlenmesine uğradı. Şöyle bakalım. Ee, arkadaşlar e, dört Aralık Desember bin dokuz yüz altmış ikide doğmuş. E, yirmi üç Kasım iki bin altıda da suikaste uğramış. E, altı fotoğrafı var. E, mezar küçük olduğuna göre muhtemelen yakıldı ve konuldu buraya. E, külleriyle. E, İşte ailesi yazmış oraya dünyada e, işte eşsiz insan diye. Şöyle. Evet arkadaşlar, tam böyle geçiyordum. George Michael mezarına doğru gidiyordum. Gözüme takıldı. Gördüm. He, e, K G B'de çalışmış. Eski istihbaratçı. F S B'de ve K G B'de çalışmış. Aynı zamanda oyunculuk tarafı da var arkadaşlar. E, Zelenski mi, Zelenski miydi Ukrayna Başbakanı? Onun gibi oyuncu tarafı da var. T V şovları yapıyormuş mesela. Putin üzerine şakalar yapıyormuş. Rusya muhalifiymiş. Ee, Rusya'da kaçak olarak aranıyormuş. Ama gelip bulmuşlar şeyde. Ee, ne derler? Burada bulmuşlar. Ee, şeyde galiba. Ee, ne diyelim? Bir dakika. Soho'da bir e, Japon lokantasında yemek yerken geliyorlar, şemsiyeyle bir şey sokuyorlar galiba. Ee, işte radyasyon veriyorlar. Ve ölüyor. Bu arkadaşlar. Alexander Litvinenko. Bir de etrafa bakalım şöyle tekrar. Highgate mezarlığı. Şöyle. Rusya'da pek yakılmaz ama acaba e, radyasyon zehirlenmesi oldu, ra, oldu radyasyon zehirlenmesine maruz kaldığı için e, yakılmış olabilir. Şöyle.